Soma'ya geçelim. Soma'da kanayan e, bir yara.
Canını gülmeyen dava.
Soma'da, evet, aynen öyle. İlk olarak bir görüntüyü verelim. Soma'da bugün bir duruşma vardı. E, duruşma on dört Haziran'a ertelendi.
Evet.
Detaylı olarak Soma'yı da konuşacağız. Önce bir on saniyelik görüntü. Biraz kesildi sanırım görüntü ama bu şekilde e, Akhisar'da, Akhisar Adliyesi'nde görüldü duruşma. Şimdi on üç Mayıs iki bin on dört tarihinde meydana gelmişti. E, buna herkes iş kazası, iş kazası diyor, maden faciası diyor. Bir facia olduğu doğru ama aslında bir iş cinayeti. üç yüz bir insanın üç yüz bir insanın göz göre göre öldürüldüğü bir iş cinayeti.
Tabii ki, evet, evet.
Çünkü o dönem e, gazetecilik yapan herkes takip etti. Ben de Soma'ya gitmiştim ve Soma'da zaten e, olmadan önce yaklaşık on beş gün önce mi, yirmi gün önce mi, bir ay önce mi tam hatırlayamıyorum ama Özgür Özel e, o zaman milletvekiliydi. Şimdi grup başkan vekili olan C H P'nin Özgür Özel zaten çıkıp demişti ki bu madenin, bu madende bir sıkıntı var. Bu madende fazla bir ısı var, fazla bir sıcaklama var ve bu nedenle de buranın hemen araştırılması gerekiyor. Ardından bakanlıktan falan defalarca açıklama yapılmıştı. Burası çok iyi oldu, onaylandı falan diye. Belli çok iyi ol-, olmuş, çok iyi e, denetlemişler. üç yüz bir insana mezar oldu. Ardından mahkemeler geldi gitti, geldi gitti. E, sanıkların birçoğu tahliye edildi. Büyük bir kısmı tahliye edildi hatta. Tutuklu sanık kalmamıştı. Daha sonrasında e, çok daha az bir cezayla da e, aslında bu e, suçlanan kişiler diyelim tahliye edileceklerdi, beraat edeceklerdi belki de. E, Yargıtay buna dur demişti en son olarak. Yargıtay'dan bir karar çıktı ve dediler ki bu insanlar bilinçli olarak bunu yaptılar. Bilinçli olarak yargılanmaları gerekiyor. Ve ardından da e, buna bir itiraz geldi. Yargıtay kendi e, verdiği kararı tekrar bozdu. Akhisar'da yeniden görülmeye başladı bu duruşma. Geçtiğimiz e, duruşmada zaten bugüne ertelemişlerdi. Bugün yapılan duruşmada da hiçbir şey olmadı ve on dört Haziran'a ertelendi. Böyle bir durum. Yani Soma davası çok üzücü, içler acısı.
Yani sürekli erteleniyor. Sürekli erteleniyor Soma davası.
Aynen öyle yani.
Daha ne kadar ertelenecek bilmiyorum.
İçler acısı bir hal aldı gerçekten.
Yani burada hakkı teslim edilmesi gereken, e, şehitler var. İş cinayetine kurban gitmiş şehitler var. Ama, e, yargı haklarını teslim etmemek için ısrarla uğraşıyor. Ve dediğin gibi yani Manisa'da olduğumuz için çok yakından takip ettiğimiz konular, bildiğimiz konular.
Aynen öyle.
Çevremizden de duyuyoruz orada yaşayan arkadaşlarımızdan. Yani umarım en kısa zamanda karara bağlanır ve artık bu, e, hak mahrumiyeti kaybolur.
Evet.
Aynen öyle. Şimdi hakimler bu duruşmada avukat, e, avukatlar pardon reddi hakim talebinde bulundular. Bu talep reddedildi. Mağdur madenci ailesi avukatlarından Nergis Tuğba Aslansa ilgili mahkemeye gerekli yazılı itirazda bulunacaklarını ifade ettiler. Maden kazasında eşini kaybeden Gülten Kavas bir açıklama yaptı. Size söylenen iddialar bana söylenseydi ben bu salonu terk ederdim dedi mahkeme heyetine. Ya artık çok sert bir şekilde tabii ki konuşmalar yapılıyor doğal olarak. Madenci ailelerin avukatlarından Can Atalay bir açıklama yaptı ve davaya siyaset müdahale etmiştir dedi. E, kimler katıldı onu da söyleyelim. Ahmet Vehbi Bakırlıoğlu vardı, C H P'li Manisa Milletvekili. Grup Başkan Vekili Özgür Özel vardı. Yine C H P Manisa Milletvekili Bekir Başevirgen vardı. Erkan Baş ve Ahmet Şık da e, oradaydı ve takip ettiler duruşmayı. İktidardan bir vekil yok. Bu da
Berfin, bir kesiklik oldu yine.
değil mi aslında?
Bir iktidardan vekil olmamasını soruyorsun sanırım. Sesin kesildi, tam anlayamadım.
Evet.
Hı. Yani
İktidardan, evet, iktidardan hiçbir milletvekili yok.
e, aslında duruşmaların başından beri Cumhuriyet Halk Partisi Manisa milletvekilleri, hatta Cumhuriyet Halk Partisi'nin diğer illerden seçilmiş milletvekilleri de e, takip ettiler Soma davasını. Hiçbir şekilde bırakmadılar. E, bugün Türkiye İşçi Partisi'nden de iki vekil gelmiş, e, davayı takip etmiş. Baktığımız zaman e, Soma bölgesinden seçilen AK Parti milletvekili, AK Parti Manisa milletvekili Mehmet Ali Özkan var. Yani ve avukat kendisi. İlk başta bu davayı takip etmesi gereken insanlardan biri olduğunu düşünüyorum. Belki de ilk o salona gitmesi gereken insan olarak düşünüyorum Mehmet Ali Özkan'ı. Hem avukat olduğu için, hak araması gereken bir insan olduğu için, hak savunucusu olduğu için, e, Somalı olduğu için bunlara bakması gerekiyor diye düşünüyorum ama sanırım hiç görmedik yani. Ben hatırlamıyorum. Gördüysek de e, kusura bakmasın. Yani geldiyse de kusura bakmasın. Ben hatırlamıyorum sadece. Yani neden da takip etmiyorlar? Bilemiyorum yani.